Görüntüler ortada.
Geliyorlar. Eminim mantıklı bir açıklamaları vardır. Çünkü böyle bir şey mümkün değil. Annem hayatta böyle bir şey yapmazdı.
Bundan sonra hiçbir yere gitmem ve seni asla bırakmam.
Bırakma.
Evet, biz bir işe kalkıştık. Çünkü Nazan Hanım'a güvenemedik.
İlla iki aile de böyle içine girecek her şeyin.
Resmen hayatımız alt üst oldu ya.
Büyük yüzleşme anı çok yakındır.
Benim buna bir şey...
Çağla, elindeki D N A sonucuyla yalıya geldiğinde, herkesi derinden sarsacak bir gerçek ortaya çıkacaktır. Nazan'ın süreci hızlandırma çabası, sandığın kapağını aralayacak ve gizlenen sırların gün yüzüne çıkmasına sebep olacaktır.
Oldu ya.
Benim buna bir şey yapmam lazım şart.
Aslında benim aklıma bir şey geliyor da işte. Biz bu kadını baş göz etsek.
Nazan, memnun oldum.
Çok memnun oldum. Belki tekrar karşılaşırız, ne dersiniz?
Kim bilir?
Efendim, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Gülnaz Hanım'ı sizden istiyorum.
Benim bazı sorularım olacak.
Ayça, Hakan'ı kaçırma planını uygulamaya koyar. Ancak bu girişim, beklenmedik sonuçlara yol açacaktır. Hakan, Ayça'nın bu hamlesine nasıl karşılık verecek? Plan başarıya ulaşacak mı, yoksa daha büyük bir kaos mu yaratacak? Irmak ve Kıvanç evliliklerinin ilk büyük sınavını vermektedir. Kıvanç, iş hayatına odaklanırken, Irmak hamileliğiyle baş başa kalır. Aralarındaki mesafe giderek büyürken, Irmak'ın yalnız hissetmesi ilişkinin geleceğini riske atacak bir noktaya mı gelecek? Filiz ve Gülnaz'ın D N A testi ile ilgili öğrendikleri gerçek, tüm dengeleri alt üst edecektir. Nazan'ın sakladığı şey tam olarak ne? Ve bu durum, yalıdaki ilişkileri nasıl değiştirecek?